Geçimini ziraat ve hayvancılıkla yapan bir ailenin oğluyum. Her yıl yaz mevsiminde köye gider hayvancılık ve daha çok buğday ve yonca ekimi yapardık. Bir gün ektiğimiz bir tarlanın suyunu kontrol etmek için tarlaya gitmiştim. Gittiğim tarla büyük ve düz bir dağın üzerindeydi. Köye de yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta. Tarlaya vardığımda suyun gelmediğini gördüm, gidip bakayım dedim. Tarlaya gelen suysa köyümüzde bulunan en büyük dağın dibinden kaynak suyu gibi gelir. Suyun en başından tarlaya gelen su patlak vermişti. Onardıktan sonra suyun akışıyla beraber tarlaya doğru yavaş yavaş yürüyerek bir sigara yakmak istedim. Hava rüzgarlı olmamasına rağmen yaktığım her kibrit sönüyor. Ya bir gariplik vardı ya da bana öyle gelmişti. Kibriti bitirmeme rağmen ateş yanmıyor ve arkamdan gerçekten bir enerji hissediyordum. Ben suyun gittiğini düşünürken bir baktım su kesilmiş. Bir daha patlak verdi diye geçirdim içimden. Geri döndüm bir daha. Bir adım atayım derken bana çok çok yakın bir ses adımı telaffuz etti. Etrafıma baktım, ıssız dağlardan başka bir şey yok. Bir daha aynı ses ve aynı. Bu defa 5 defa tekrarlandı. Korkmuştum, aldırmamaya çalışıyor, şarkı mırıldanıyordum. Su kaynağına ulaştım. Su aynı yerden patlak vermiş. Yine onarıp suyun akışıyla beraber gitmeye başladım. Sanıyorsam 10 adım atmadan su yine patlak verdi. Bir gariplik olduğunu biliyordum. Kibrit yanmıyor, su gelmiyor, birileri adımı telaffuz ediyordu. Bizim arkadaşların oyunudur diye içimden söyleniyordum. Tekrar arkamı döndüm. Suyun kaynağına uzun boylu yabancı kirli sakallı biri oturmuş, eliyle su içiyor, gözlerini dikmiş bana bakıyor. Acayip ürkmüştüm. Bu da kim dedim kendi kendime. Gerçekten adam da alışılagelmiş dışında garip bir tip vardı. Herhalde halüsinasyon görüyorum sandım. Çünkü suyun kaynağındaki dağda zehirli otlar olduğu için kimse koyun otlatmaya gelmez ve o dağda yol varken kimse başka köye yaya yürümez dedim. Ben suyla ilgileniyor gibi yapıp korkuyla düşünüyorken kafamı kaldırdım ki yok. Nereye gitti acaba? Biraz öteye baktım, dağın diğer ucundan aşağı iniyordu. Ama yürümesi bile çok garip, sanki koşuyordu. Ama her bakışında başka his uyandırıyor, inanın tarif edemiyorum. Ne yapacağını izledim. Aşağıya vardığında yere eğilip eline tırpan aldığını gördüm. Oh dedim, bizim köydekilerden biri tutmuş bunu. Ot biçmesi için dedim kendi kendime. Ama daha ot biçilecek sezonda değiliz. Yaklaşık 25 güne yakın bir zaman var. Peki kim bu? O tırpan ne? Allah'ım yardım et dedim. Tabanlara kuvvet köye kadar koştum. Korkuyla eve gittim. Korkum geçmişti. Bir sigara içtim köyün gençleriyle. 15 dakika falan geçmişti aradan. Az önce söz ettiğim ot tarlasının sahibi Metin amca geçti. Metin amca dedim. Sen ne ara amele getirdin? Daha erken değil mi? Ne amelesi dedi. Vallahi dedim, demin ben tarla suyu için kaynağa gittim. Bir adam senin otunu biçiyordu. Yok öyle bir şey dedi. İstersen git bak dedim. Bana sen de gel dedi. Tamam dedim. Atına bindi. Ben de arkasına bindim, gittik. Baktı ot falan biçilmemiş, her şey normal. Hatta benim tarlanın suyu bile tarlaya ulaşmış. Halbuki en son patlak verdiğinde yapmadan köye kaçmıştım.
Metin amca bana baktı. Hani nerede, dalga mı geçiyorsun dedi. Şimdi anlatsam inanmaz. Kusura bakma ben öyle gördüm. Neyse deyip köye gittik. Akşam çıktım dışarı, elektrikler kesik. Gene sigara yaktım. Arkamdan bir ses la dedi. Arkama baksam da karanlıktan başka bir şey yok. Dondum kaldım yerimde. İnanın bedenimde hissediyordum bir şeylerin bana dokunduğunu. Döndüm, kapı kapanmış. Kibrit yakıyorum sönene kadar. Aydınlığa bakıyorum, kimse yok. La diyor. Anlamını bilmiyorum. Arapçada hayır demekmiş. O kadar korktum ki gözlerimi açtığımda korkudan ağzımın yamulduğunu, tüm köyün başımda olduğunu gördüm. Metin amca yanıma geldi. Bana doğru söyle. Bugün tarlada ne gördün? Hatırlamak bile istemiyorum. Korkuyorum. Geçiştirdim. Bir şey görmedim. Boş ver falan dedim. Ben de gördüm. Anlat. Ne gördün dedi. Kafaya mı alıyor bilmiyorum ama rahat bırak beni deyip yatağıma gittim ve uyudum. Sabah olmuş. Kalktım dışarı çıktım. Çeşmede su akıntısı. Oh yüzümü yıkayayım dedim. Elimi suyun akışına bırakıyorum. Elim ıslanmıyor. Anlatılamaz kadar korkunç ve garipti. Kafamı kaldırmamla o şeyi görmem bir oldu. Çığlık attım, uyandım. Meğerse rüyaymış. Dışarı çıktım, reenkarnasyon gibi rüyanın aynısı sabah olmuş. Aynı suyun akıntısı ve suya doğru gidiyorum. Elimi suya attım merakla. Ellerim ıslandı. Güldüm. Kendi kendime rüyayı unutup yüzümü yıkadım. Su içtim. Başımı bir kaldırdım ki ah o gün o anı keşke yaşamasaydım. Aynı rüyadaki adam elleri arkaya doğru uzanmış, siyah tenli gözlerine bakmak istemedim. Sanki dudağı patlamış. Bağırdım ama sesim çıkmıyor. Bedenime bir kere vurduğunu gördüm. Yere düştüğümde ayaklarının sanki ağaç kökü gibi olduklarını gördüm. Ben en son gözümü açtığımda Van'da hastanedeydim. Ortopedi doktor yanıma geldi. Alınan yara izlerinde sana vuran at çok kuvvetliymiş. Şansın var dedi. Doktor ne atı dedim. Sabah görenler olmuş sana bir atın vurduğunu. Ama ben gördüklerimden emindim. At değildi. Ve halen vurduğu yerde 3 yıldır iz var. İsteyen olursa fotoğrafını bile gönderebilirim ve 3 yıldır köye gitmiyorum. O olaydan kısa süre sonra deprem oldu. Pazar günü saat 2 suları müthiş bir sarsıntı. Camdan baktığımda tüm binalar sanki oyun oynuyormuş gibi sallanıyordu. Deprem durdu. Bizler kaçmaya başladık. En son tüm kardeşlerimden emin olmak için odalara bakıyordum. Girdiğim en son odada yine onu gördüm. Ama sadece gözlerimi açıp kapayana kadar. Sonra kayboldu. Daha sonra Diyarbakır'daki dayımlara gittik. Ailecek oradan dayımın yardımıyla çok dindar bir hocaya gittim. Yalnız başıma olayları anlattım. Sana neden böyle bir şey yaptıklarını bilemem ama at konusuna gelince fiziksel dokunuşları olduğu zaman insan gözüyle bile herkes tarafından görülebilirler ve insanlar o garip şeyin sana vurmasını at vuruyor gibi görmeleri sağlanmış. Senin gördüğünü ise Allah kimseye göstermesin dedi. Kur'an'dan bir ayet yazıp muska yaptı. O günden beri hiç görmedim. Bu olayı anlatmamın sebebi hayat bu. Her an insanın başına her şey gelebilir. Bizi koruyan tek olan Allah'ı unutmamamızı hatırlamak için. Şu an Kur'an okuyup tüm namazlarımı kılıyorum ve içimde bir his, eğer dinden ayrı kalırsam bana o kötülüklerin tekrar geleceğini söylüyor.